Okudun mu?
Evet.
Hepsini mi?
Okudum. Bu ne demek oluyor? Sence de biraz fazla değil mi?
Aylin, ne olur kusura bakma. Aslında hepsi sana olan...
Neyse boş ver ya. Oldu bir kere.
Kızmadın mı? Beni affettin mi?
Affedilecek bir şey yok. Ben zaten biliyordum bunu.
Biliyor muydun?
Niye şaşırdın ki? Tabii ki biliyordum Rıfat.
Ne? Ne dedin? Rıfat mı? Rıfat kim ya?
Ne diyorsun sen be? Dalga mı geçiyorsun benimle? Oğlunun hakaret mektubundan sonra bir de senin bu saçmalıklarını çekemeyeceğim.
Seni ben hiç sevmiyorum. Ben Tahir'in annesini seviyorum. Onu hep özlüyorum. Senden nefret ediyorum. Zaten ben seni hiç sevmedim. Ben Rıfat Çakar. Ah, Tahir. <laughs> Komik çocuk. <laughs>
Ben komik bir şey göremiyorum Rıfat.
Yok zaten. Yani Tahir saçmalamış işte çocuk. Ben onun için güldüm. <laughs>
Ben bunu hak edecek ne yaptım? Kardeşimden kalan son hatırayı yaktı. Küçücük çocuk dedim, affettim onu. Ama ne yapsam yaranamıyorum ya. Çocuk nefret ediyor benden.
Yok. Olur mu öyle şey? Niye nefret etsin senden? Abartma lütfen.
Ya kendi yazmış zaten mektupta Rıfat, sen de okumadın mı?
Başka mektup yok değil mi?
Ne saçmalıyorsun sen? Ne başka mektubu?
Yok, çocuk yazmış ya mektubu işte, ben yazmıştır bir tane daha diye sorayım dedim. Tahir. Şimdi gider sorarım Tahir'e bunun hesabını ben. Evet. Tahir. <laughs> Tahir. Gel içeri gel. Tahirciğim, sen benim yazdığım mektubu neden yırttın? Beğenmedin mi? Tahir, yavrum mektubu okudun mu? Bak, sen benim sorularıma cevap ver. Ben de senin sorularına cevap vereyim. Anlaştık mı? Sen konuşmak istemiyorsun. Tamam. Ben kağıt kalem vereyim, yaz o zaman. Al.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.